Hayırlı günler arkadaşlar. Antalya'dan sevgiler, selamlar. İyi akşamlar diliyorum. Akşam oluyor artık. Bugün size yine gezen tavuk pişireceğim. Böyle. Gezen tavuk yine dünürümün hediyesi. Böyle burasını kırdım arkadaşlar. Ayağını kırdım. Yoksa düdüklüye girmiyor. Böyle. Yalnız bunu kiremitte yapacağız. Piştikten sonra böyle kiremitte fırında pişireceğiz arkadaşlar. Sırayla göreceğiz. Şimdi suyunu vermeden bu baharat çeşitlerini veriyorum. Her türlü baharat çeşitim var arkadaşlar burada. Bir sürü baharat çeşidi koyuyorum. Böyle. Hepsini koydum. Biraz da tuz koyuyorum. Suyunu veriyorum. Bunun etini kullanacağız arkadaşlar. Suyunu değil. Öbür malzemelerimi de tanıtacağım size sırayla. Şimdi bunu pişirmeye koyacağım böyle. Böyle bunu pişirmeye koyacağız. Ateşe alalım. Daha önceden bunu ateşe aldık arkadaşlar. Daha önceden haşlamış olduğum aşure bulguru arkadaşlar. Bu aşure bulguru Bu aşure bulguru arkadaşlar. Bunu haşladım ben. Bunu soğutacağım. Haşladım. Soğutacağım bunu ben. Soğutacağım. İyice yarılacak arkadaşlar bu. Süzdükten sonra yoğurtla, süzme yoğurtla bunu şey yapacağım. Süzme yoğurtla harmanlayacağım. Buzdolabıma koyacağım. Çorba yapacağım arkadaşlar. Bu çorbamın içine ne koyacağım? Nohut, haşlanmış nohut, yeşil mercimek ve yoğurtlanmış aşurelik buğday. Böyle arkadaşlar. İçine nane katacağım. Ve bundan da çorba yapacağım. O da kış çorbası. Böyle bunu şimdi bugün yemeyeceğiz bunu. Bu ileriki zamanlarda hazırlık bu. Bunu kaldıracağım bir kenara. Bu yarılacak arkadaşlar iyice. Şimdi bunlar. Bu haşlanacak arkadaşlar. Bunlarla bir güzel ben kiremitte tava yapacağım. Fırında kiremit yapacağım. Kremitte tavuklu sebzeli şey gibi, türlü gibi, tava gibi. Ne derseniz artık. Bunun içinde ne var? Patlıcan var, patates var. Onları yuvarlak yuvarlak kızartacağım şimdi, birazdan başlayacağım. Domates var, biber var, sarımsak var. Başka ne var? Galiba bu kadar, bu kadar arkadaşlar. Soğan da koyar mıyım? Küçük soğanları da ektim arkadaşlar. Kullandım onları. Aldım da. Küçük soğanlar kullanmasaydım birkaç tane de küçük soğan koyardım. Ama olsun, azar azar da soğan koyabilirim. Lezzet versin diye. Aslında bu haşlamamıza soğan koyacaktım ben. Tekrar indireyim ben onu. Bir tane bütün soğan koyacaktım ben ona.
Şimdilik arkadaşlar. Şimdi haşlayacağım tavuğumun içine arkadaşlar. Bu haşlayacağım tavuğumun içine 2 tane soğan, 3 tane sarımsak, diş sarımsak böyle atıyorum. Baharatlarımı attım. Suyumu koydum. Tuzumu koydum. Tavuğumu koydum. Soğanımı koydum. Sarımsağımı koydum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bunu ateşe vereceğim. Ağzını iyice kapatacağım. Ateşe vereceğim arkadaşlar. Bu etini kullanacağım bunun. Bir güzel haşlansın.